Biz ne zaman para kazanacağız ya?
Dınınının. İşte o soru. Benim çok arkadaşım böyle içerik çekmeye başladı. Birdenbire yüz K oldu falan. Bana şey diyorlar. Ne yapacağız abi şimdi? Hani bu soru gerçekten çok şey bir soru. Yaygın bir soru. Bunun böyle bir zamanı bir şeyi yok. Ee, elli K oldunuz hadi bakalım ayda iki bin lira size maaş bağlanıyor diye bir şey de yok biliyorsunuz. Tamamen şimdi para kazanacağınız şeyler şunlar. Instagram ve TikTok'tan para kazanamıyorsunuz. TikTok'ta bazı görevler falan bir şeyler var galiba. Çok da emin değilim bu arada ama içerik üreticiliğinden gerçekten para kazanacağınız, ya en yüksek gelir getirecek şey tabii ki işbirlikleri. Markalarla yapacağınız işbirlikleri. Yok YouTube reklam geliriymiş, yok TikTok görevleriymiş falan. Yani bunlar influencer işbirliklerin yanında gerçekten e, solda sıfır kalır. O yüzden mümkün mertebe markalara ulaşabilmek, belli bir sektöre, bir ürün, hizmet her neyse buna hitap edebilmek önemli. Takipçi kitleniz sizi ne için takip ettiyse, takipçi kitleniz nelerle ilgileniyorsa, takipçi kitlenizi kullanabileceği markalarla iletişime geçebilirsiniz.